Bu videoda R-Mes üretim yönetim sisteminde paketleme üretim emirlerinin uygulanmasını anlatacağım. Paketleme üretim emirleri işlenmiş yarı mamül ürünlerin farklı türdeki kutu, ambalaj ve kavanozlarla mamül haline getirilme süreçlerini takip eden emirlerdir. Bu emirler ürünlerin paketleme aşamasında kullanılacak malzemelerin ve yöntemlerin de belirlenmesini sağlar. Üretim süreçlerinde mamül üretim emirleri verildiğinde işlenmiş ana ürünlerin de üretimi için emirler verilebilir. Paketleme üretim emirleri genellikle yarı mamül üretim emirleri tamamlanmadan önce verilir. İşlemlerinin sonuçlarına göre yarı mamül üretim emirleri güncellenir ve tamamlanır. Üretim emirleri standart reçeteye göre oluşturulurken paketleme üretim emirleri standart üretim reçete bilgilerini içermekle birlikte tür olarak paketleme üretim reçetesi olarak tanımlanır. Örnek uygulamamızda ilk olarak üç yüz on kilogramlık kazan bazında çilekli reçel üretim emrini verirken yedi yüz on gram, üç yüz seksen gram ve beş kilogramlık paketleme üretim emirleriyle sürecimizi tamamlayacağız. Örnek uygulamamızdaki standart reçeteye baktığımızda reçete türünün standart olduğunu, sarf kalemlerinde reçeteyi oluşturan kalemlerden oluştuğunu görmemiz mümkün. Standart reçete olarak da pişirme olarak ben bir iş emri oluşturdum. Daha sonraki paketleme üretim emirlerimiz için reçetelerimizi hazırlarken reçete türünü paketleme sarf kaleminde yarım mamulü içerecek şekilde ve gramaj bazında ne kadar tüketileceğini belirleyen bir e, formülasyonla paketleme reçetemizi tanımladım. Rota olarak da paketleme olarak bir rota tanımladım. Diğer iki reçete türümüz de paketleme türündedir. Paketleme türlerine baktığımızda yedi yüz on, üç yüz seksen ve beş kilogramlık olduğunu görüyoruz. İlk olarak üç yüz on kilogramlık reçel üretim emrini verelim. Üretim emrimiz gerçekleşsin. Miktarda bir değişiklik yapmıyorum. Tek bir kazan. Maliyet girişi olmadığı için maliyetleri göstermiyor. Üretim emrini gerçekleştiriyorum ve üretim emrim açıldı. Planlama ve üretim yönetim ekranımıza geldiğimizde üç yüz on kilogramlık bir reçel üretim emrimiz olduğunu görüyoruz. Sarf kalemlerimiz oluşmuş, iş emrimiz oluşmuş. Paketleme üretim emirleriyle ilgili bir işlem olmadığını görmekteyiz. Paketleme üretim emirleri istasyon ekranlarından verilebildiği gibi planlama ve üretim yönetim ekranından da tanımlanarak görevlendirme yapılabilmektedir. Örnek uygulamamızda istasyon ekranına bir geçiş yapalım. Hızlı kombinasyon tuşumuzla istasyon ekranına geçtiğimizde burada paketleme üretim emrinin tanımlama ekranımızın geldiğini ve işlemleri yapabildiğimizi görüyoruz. Ben tekrar planlama ve üretim yönetim ekranına geri dönüş yapıyorum. Buradan sağ tıkla paketleme üretim emirleri diyebilirim. Sağ tıkladığımızda e, paketleme üretim emiri ekranını açabilirim. Ya da hızlı kombinasyon tuşumla kontrol alt P dediğimde yine paketleme üretim formu ekranımız karşımıza gelir. Bu ekranda paketleme bilgilerini içermektedir. Tüm paketleme bilgileri buraya gelmez. Mutlak surette türü paketleme olması gerekiyor reçetenin ve sarf satırında yarı mamülü. Örneğimize baktığımızda yedi yüz on, üç yüz seksen ve beş kilogramlık paketleme yapılabileceğini görüyoruz. Alt tarafta oluşturulacak miktarları belirliyoruz ve buradan da vereceğimiz emrin nasıl oluşacağını belirliyoruz. Üretim emrini oluştur dediğimizde üretim emirlerini açar. Üretim emri açtıktan sonra kabul miktarında otomatik girmesini istiyor isek, yani bu işlem gerçekten gerçekleşmişse kabul miktarı ile birlikte yapıyoruz. Üretim emrini açsın, kabul miktarını ve sevk işlemlerini tamamlasın diyor isek, üçüncü parametremize son olarak da yani paketleme üretim emri oluştuktan sonra tamamlanmasını istiyor isek üretimde tamamla bilgisini vermemiz gerekiyor. Biz örneğimizde istasyondan verilerin güncellenecek şekilde tanım-, tanımlayalım. Üretim emirlerinin oluşmasını sağlayalım. İlk örnekten ilerleyelim. yedi yüz on gramlık olandan yani on koli yüz yirmi adet, e, üretim emri oluşturalım. Maliyetleri güncellensin bilgisini aldı, güncelledi. üç yüz seksenden de yine ondan da iki yüz kırk verelim. Aynı şekilde üretim emri oluşsun. Üçüncü aşamada da beş kilogramlıktan otuz adet verelim ve üretim emrimizin oluştuğunu en son gözlemleyelim. Farklı örnekle de bunu tamamlayabiliriz. Şimdi buraya baktığımızda yarı mamül hesaplamalarını yaptı. Yani bizim kazandaki ürünümüzden seksen beş kilo, seksen beş nokta iki, doksan bir nokta yirmi ve yüz elli kilogramlık harcamalar yapması gerektiğini görüyoruz. Baktığımızda üç yüz on kilogramın on beş nokta altı kilogram aştığını görüyoruz. Bu ekran bize aslında üretilebilecek miktar vermekle birlikte işlemi tamamlamamıza engel olmuyor. Çünkü kazan bazındaki işlemlerde kesafet ve eksilme olabilmektedir. Ola ki üretim emri yanlış planlanmış olabilir. Biz bu işlemi sonraki aşamada düzenleme yapmamızda sistem izin verir. Ekranı kapatalım, bir neler geldiğini bir görelim. Yeşil renkte gören, gö-, görüntülediklerimiz aslında paketleme üretim emirleridir. Mamül tarafına baktığımızda da üç yüz on kilogram olduğunda bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü bunların bir, e, sevk işlemi gerçekleşmedi.
Bunların olması gereken miktarları iş emirlerinin sahadan gerçekleşmesi kısmının olması gerekiyordu. Onu yaptıktan sonra, yani gerçek manada evet ben yüz yirmi adet ürettiğimi üretim emri verdim fakat bunun gerçekleşmiş olması gerekir. Bunu verdiğim zaman ben bu üretim emrinin de miktarını revize edeceğim. Evet, gerçekleşen miktarlarla aynı olduğunu kabul ediyorum. Örnek uygulamamızda da vermiş olduğum yedi yüz on gramdan yüz yirmi adet giriş sağladım. İkinci iş emrimden de yine ben iki yüz kırk adet olarak giriş emrini onaylıyorum. Üçüncü aşamada da yine beş kilogramdan ben giriş, e, işlemimi tamamlıyorum otuz adet olarak. Şimdi bu işlemler gerçekleştikten sonra üretim emri güncellenmedi. Neden güncellenmedi sorusunun cevabı da ben sahadan bu bilgiyi çekmedim. Oradan girilen bilgilerin doğruluğunun nihayetinde tamamlanması gerekiyor. E, İş emri parametremizi bir kontrol edelim. İş emri parametremiz de sarftan mamulden sarf hesaplarken güncellenmemesi parametriktir. Bunu sorabilir. Sorsun. Örneğimizde o şekilde ilerleyelim. Ekranımızda ben herhangi bir şey yapmıyorum. Bakın miktar kısmında üç yüz on yine. Sağ tıklıyorum ve paketleme miktarlarına göre güncelle dediğimde üç yüz yirmi altı nokta kırk kilogramlık harcama yaptığımı, bunları satırlara göre revize edeyim. Yani üç yüz yirmi altı, üç yüz yirmi altı nokta kırk kilogramlık bir mamul elde ederken bundan kullanmış olduğum yüz yirmi kilogramlık kamarozayı artırayım mı diye soruyor. Ben artırma diyorum. Burada bir kesafet var. Evet, bir yoğunlaşmadan kaynaklı olduğunu söylüyorum. Ve üretim emrimi revize etmiş bulunuyorum. Klasik reçel üretimimizi tamamlayabilmemiz için öncelikle paketleme üretim emirlerinin tamamlanmış olması gerekiyor. Bu işlemi yapmak için sırayla kapatalım. Bir, bir sonraki örneğimizde de iş emirlerinin açılması ve tamamlanması şeklinde daha kısa bir yol ile farklı bir yöntem deneyelim. Burada şunu da yapalım. İlgili üretim emirlerini, paketleme üretim emirlerimizi kapatalım. Üretim emrimizi tamamlandı yapalım. Ve fişlerimizi kapattık. Aynı üretim emrimizden bir kere daha oluşturalım. üç yüz on kaydedelim. Yeni üretim emrimizin başlatalım. Burada bir M R P alıyor. İhtiyaç listemizi gör-, görüntülüyoruz. Şimdi paketleme üretim emrine geçelim. Daha önce üretim emri oluştur demiştik. Şimdi kabul miktarını da oluşturalım. Ve kabul miktarını da Sevk işlemlerine bakalım. yedi yüz on gramdan yüz yirmi adet kabul miktarı ile birlikte oluşan. Bu kabul miktarı parametreleri varsayılan değerlerini otomatik getirtiyoruz. Şu anda varsayılanımız sadece üretim emri olduğu için ilk listede o gelmiş oldu. Üretim emri oluşturduk. Oluşturduğumuz maliyetler güncellensin parametrelerimiz de parametreye bağlı. Aynı şekilde çalışmakta. Şimdi geldi. Sevk işlemlerimize gittiğimizde üretim emrimizi görüyoruz. yedi yüz on gramlık. Bundan sonraki işlemi sevk ederek işlemi tamamlayabiliriz. Ya da ilave edilecek yeni miktarlar var ise nasıl, e, yarı mamul üretim emrinde miktarları güncellediysek burada da eğer on tane daha veya on iki tane daha sevk ettiysek üretim emrini sadece uyarı verir ama tamamlamanıza izin verir. Gerçekleşen miktar yüz otuz ikiye çekti. İlgili üretim emrinde biz bunu yüz otuz ikiye çektiğimizde bu paketleme üretim emri de güncellenir. Şimdi bir diğer örneğimizde üç yüz seksen gramlık üretim emri oluşturalım. üç yüz seksene de iki yüz kırk verelim yine. Aynı şekilde olsun. Kabul miktarını da oluştursun. Evet diyorum. Sevk ekranımıza geldiğimizde iki yüz kırk adetlik bir üretim miktarı, e, oluştuğunu görüyoruz. iki yüz kırk adetlik. Ben bunu etiketlemesini iki yüz kırk adet olarak belirlersem ve bunu yazdırırsam iki yüz kırk adet oluşturmasını ve etiketin basılmasını sağlayacak her ürün için. Bir tane örnek etiketimiz var. Ona bakalım. Yazdır diyelim. Sanırım şurada bunu da yapmıştık. Ön izleyiyle alalım. Çilek reçeli olduğunu, üç yüz seksen gramlık olduğunu, üretim numarasının on iki ama ana üretim yani takip etmek istediğimiz lot bilgisinin de on nolu üretimden geldiğini belge numarası. Ben hani burada ana üretim numarası dedim ama siz buna lot numarası olarak tanımlayabilirsiniz. Kare kod kısmımızda yine, e, ürün barkod bilgisiyle birlikte ana üretim referansını oluşturuyor. Ana üretim referans bilgisi lot bilgisini depo işlemlerinde de gerekli koşullarda oluşturduğumuz alana aktarmasını sağlayabileceğiz. Bu alanlar dizayn edilebilir alanlar. İstediğimiz bilgileri bu ekrana getirebiliriz. E, üretimle ilgili diğer detay bilgileri barındırabilir. Teşekkür ederim.